Ne demiş bakalım. Allah Resulü'nden ve Kur'an-ı Kerim'den alacağız cevabımızı. Estaizu billah. Sohbetime girerken söyledim. Bir ayeti celile okudum. Nereden okudum? Kur'an-ı Kerim'den. Hamim vel kitabil mübin. İnna enzelnâhu fî leyletin mübâreke. Bir, gece kıymetini buradan alıyor değerli dostlar. Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir icraat var bu gece. Biz diyor bu Kur'an'ı bu gece indirdik. Şimdi diyeceksiniz ki Hoca Efendi o zaman Kadir Gecesi'nde ne indirdi Allah Celle Celaluhu? Orada da Kur'an-ı Kerim indirdi diyorsunuz siz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in iki sefer inişi vardır değerli dostlar. Bir, Levh-i Mahfuz denen kainatta bütün olan olacak bütün şeylerin kaydedildiği bir manyetik C D vardır, ilahi C D. Buna Levh-i Mahfuz diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Fî levh-i mahfuz. Sizin nefes alışlarınız bile orada kayıtlıdır diyor. Levh-i Mahfuz. Kainatın kozmik odası veya kozmik C D'si. Cenab-ı Hakk'ın ezelden ebede kadar takdir edeceği, takdir ettiği bütün her şey orada kayıtlı. Vakti geldiğinde o kozmik odadan çıkar, görevli melekler bu emri alırlar ve tecelli ettirirler Cenab-ı Hakk'ın emrini. İşte bunun birinci inişi, Kur'an-ı Kerim'in birinci inişi, Levh-i Mahfuz'da kayıtlı olan Kur'an-ı Kerim topluca meleklere bu gece yazdırıldı. Buna Kur'an-ı Kerim'in birinci nazil oluşu diyoruz. Ünzul, toptan iniş diyoruz ya da. Melekler Levh-i Mahfuz'dan çıkarttıkları bu emri tek tek kayda almak suretiyle Kabe'nin tam iz düşümü hizasında Beyt-i Mamur'a indirdiler. Beyt-i Mamur'a indirdiler. Kadir Gecesi'nde de bundan altı ay sonra gelecek Kadir, e, af buyurun, e, bundan yaklaşık bir ay kadar sonra gelecek olan Kadir Gecesi'nde de ne oldu? Peygamber Efendimiz'e ilk suresi nazil oldu. Hangi sure bu? İkra bismi rabbikellezî halak. Ve ikinci nüzul, ikinci indirilişte ne oldu? Kadir Gecesi'nden itibaren yirmi üç yılda tamamlandı. Evet, o zaman bu gece kıymetini ve önemini Kur'an-ı Kerim'den alıyor. İnna enzelnâhu fî leyleten leyletin mübâreke. Biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik ki, meleklere yazdırdık ki işte o gece bu gece. Bir yıllık ameli, bir yıl içerisinde ne işlemişsek, sevabıyla günahıyla, iyiliğiyle kötülüğüyle, her şeyiyle bu gece ne yapacak? Amellerimiz Cenab-ı Hakk'a arz olunacak.
Arz olunacak. Bugün de oruç tutan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Ayşe sordu. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, bugün oruç tutmanın sebebi nedir? Dedi ki ya Ayşe, bu gece ameller Allah'a arz olunacak. Amellerimin Allah'a arz olunacağı gecede, gecenin gündüzünde oruçlu olmak istedim ki Rabbim bana merhamet etsin. Onun için bugünü oruçlu geçirenler Rableri katında birazcık daha merhameti ne yaptılar? Hak ettiler. Bugün tutamayanlar Peygamber Efendimiz ona da çözüm getirmiş. İnşallah biraz sonra söyleyeceğiz. Yarın oruçlu geçirirlerse bugünü telafi ederler. Demek ki bu gecenin önemi bir yıllık bilançolar çıkarılacak değerli dostlar. Amel defterleri çıkarılacak ve Cenab-ı Hakk'a arz edilecek. Mevlam inşallah kusurlarımızı ve günahlarımızı görmezden gelir. Bu gecenin hususi hürmeti şeyler söylüyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecenin ihyası için çok önemli tembih ve çok önemli tavsiyelerde bulunuyor. Soruyor Hazreti Ayşe'ye, eşi, zevcesi Hazreti Ayşe'ye, ya Ayşe, bak bakayım semaya, bu gece hangi gecedir? Şimdi artık önümüzde takvimler var. Efendim, cep telefonumuzda bile her anı vakti bildiren efendim programlar var. Bizim için sıkıntı yok. Bu gecenin ne olduğunu biliyoruz. Ama o dönemlerde insanların yıldızlara ve aya bakarak veya güneşin hareketlerine bakarak ay ve gün tahmini veya tespiti yaptığı günler, zor dönemler. Ya Ayşe, bak bakayım semaya, bu gece ne gecesi? Dedi ki Hazreti Ayşe, Allah'ın elçisi daha iyi bilir. Ben nereden bileyim? Dedi ki ya Ayşe, bu gece Şaban ayının on beşinci gecesidir. Bu gece Şaban ayının on beşinci gecesidir. Allahu Teala bu gecede dünyaya rahmetiyle tecelli eder. Akşam namazından sonra. Ve şöyle nida eder. Yok mu tevbe eden bu gece tevbesini kabul edeyim?
Yok mu rızık isteyen? Rızık deyince hemen sofradaki yemek gelmesin aklınıza. Rızık geçimlilik demektir. Geçim sıkıntısı çeken. Efendim çarkını döndüremeyen, sıkılan, bunalan, işini yürütemeyen, efendim maaşını yetiremeyen, bereketini bulamayan, bereketini göremeyen, bir türlü krediden ve faizden kurtulamayan. Yani rızık deyince bunu anlayacağız, geçim sıkıntısı. Yok mu bu gece rızık isteyen? Vereyim ona istediğini. Kim diyor bunu? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiyor. O haber veriyor. Allah böyle der diyor bu gecede. Habere bakın, haberin kaynağının gücüne bakın değerli dostlar. Allah rahmetiyle bu gece dünya semasına tecelli eder ve sabah şafak doğuncaya kadar böyle seslenir. Yok mu bu gece tevbe eden tevbesini kabul edeyim? Yok mu rızık isteyen rızık vereyim? Yok mu şifa isteyen şifa vereyim? Şifa hastalıklara çare demektir. Ama manevi kalplerimizdeki hastalık, ama bedenlerimizdeki tıbbi hastalık. Hepsi için ne yapacağız bu gece isteyeceğiz Rabbimizden. Ola ki bir rahmetinin bir zerresi bize tecelli eder de bütün dertlerimiz bitiverir bu gece. Bütün dertlerimizi, sıkıntılarımızı alıverir Cenab-ı Hak bu gece. Ve devam ediyor. Bununla da kalmıyor. Ve diyor ki, yok mu daha nice nice bunun gibi dertleri, sıkıntıları, ızdırapları olanlar? Hepsini vereyim bu gece. Cenab-ı Allah değerli dostlar bir hareketimize bakıyor bu gece vermek için. Hani bir çocuk çok ihtiyacı olur da bir türlü açılamaz annesine babasına. Sonra ister o parayı ama babacığım der ya, o an yüreklerin yağı erir, olmasa da bulur verirsin. İşte Cenab-ı Hakk'ın merhameti öyle bu gece. Rabbim yakarışımızı görmek istiyor Rabbim. Rabbime, Rabbimize koşarak yaklaşan, dualarıyla iltica eden kullardan eylesin inşallah bu gecede bizler. Ve bir başka hadis-i şerifinde değerli dostlar, bu gece semanın kapıları açılır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Semanın kapıları açılır. Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca insanlara affeder Rabbim bu gece diyor.
Beni Kelp kabilesi koyun ve keçi beslemek, büyütmek suretiyle ticaretini yapan büyük bir sülale Mekke'de. Bunların koyunlarını düşünün, bunların koyunlarının sayısını düşünün değerli dostlar. Kıllarının sayısı. Yani bu ne demektir? Bu gece Rabbine yönelip de affedilmeyecek kul yoktur. Ya şimdi diyeceksiniz ya af mağfiret nedir bize dünyamızda bir şey olmadıktan sonra? Hele bir Cenab-ı Hak affediversin sizi de görün. Neler oluyor? Yani affedilmek, mağfiret edilmek böyle dile dolanacak çok basit bir şey değil değerli kardeşler. Böyle hoca efendiler, vaizler anlatırken hikaye dinler gibi, kıssa dinler gibi dinliyoruz, bu ifadeleri basite alıyoruz. Bakın neler oluyormuş. Nuh suresinden görelim. Bir kulunu affederse Cenab-ı Hak neler oluyormuş. Estaizu billah. Ve kul testağfiru rabbeküm innehu kâne gaffâra. Yursilu aleyküm midrara. Rabbinize iltica edin. Ondan istiğfar dileyin. Ona tevbe edin ki sizi affetsin. O affedicidir. O affedicidir. Affederse ne olur biliyor musunuz? Yursil aleyküm midrara. Semadan üzerinize bol bol yağmur yağar, yağmur. Yağmur demek ne demek? Bereket demektir. Memleketiniz bereketlenir. Eviniz bereketlenir. Kazancınız bereketlenir. Ayet-i kerimenin devamında sizi evlat ve mallarla destekler. Güçlendirir sizi. Evlatlar verir, sülaleniz genişler. Mallar verir, zenginleşirsiniz. Bakın dünyaya bakan tarafı da varmış mağfiretin. Ve hepsinden önemlisi cehennemden azat olursunuz. Hem dünyada kazanır hem ahirette kazanırsınız. İstemez miyiz bunu? E istiyorsak o zaman ne yapacağız? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi bu gece çok tevbe edip çok ibadet edeceğiz Rabbimize. Ve bir başka hadis-i şerifine gidelim. Bir gece Cebrail geldi. Dedi ki, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu gece Berat gecesidir. Şaban ayının ortasıdır. Rabbine namaz kılarak ve ona dua ederek yönel. Bu gecede Rabbin herkesi affedecek. Kendine yönelen herkesi affedecek. Ve değerli kardeşlerim, bu fazilet, efendim bu rahmet sağanağı ne zamana kadar devam ediyor? Tan yeri ağarıncaya kadar. Sabaha kadar devam ediyor.
Yani melekler yeryüzünü istila edecekler bu gece. Yeryüzünü işgal edecekler bu gece. E bize düşen nedir? O melekleri evimize davet etmektir. O melekler sokaklarda dolaşmasın. Sokaklarda Rablerini anan, efendim dua eden insanlar aramasın. Nerede arasın? Evimizde arasın. Onları evimize davet edelim. E peki nasıl olacak bu? Efendim onlar girecekleri evi bilir zaten. Ama hadis-i şerifin devamında diyor ki, bu gece öyle evler var ki onlar bu geceden istifade edemeyecekler. Uğramayacak melekler orada. Eyvah! Şimdi bu kadar zenginliğin içerisinde içimizden üç beş tanesi fakir kalırsa bütün insanlık üzülür, melekler de üzülür. Ve Rabbim de azap etmekten imtina eder, o da üzülür. Peki kimler bunlar? Buraya çok dikkat edeceğiz değerli kardeşlerim. Bütün evleri melekler işgal ederken bizim evimiz bu gecede meleklerden mahrum kalırsa dünya malımızı yitirmiş, iflas etmiş gibi oluruz maazallah. Bir, bu hasletleri olanlar bu gece bu hasletleri için daha çok tevbe edecekler. Bir, içki içenler, içkiye müptela olanlar. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor, biz sadece naklediyoruz. Kocaları şu an o gayrimeşru yerlerde içki ile şu vakti geçiren hanım kardeşlerim. Onlar sizin hayat arkadaşınız. Yarın mahşerde onlar yanarken siz de rahatsız olursunuz. Bu gece onların yüzünden evinize melekler girmezse onun bedelini siz de ödersiniz. Çocuğunuzun yüzünden eviniz meleklerden, rahmetten mahrum kalırsa sizler de mahrum kalırsınız. Onun için bu gece evimizi bu rahmetten, bu meleklerin ziyaretinden mahrum etmemek için elimizden geleni yapacağız. Gerekirse o meyhaneye faydalanamayacak. Hamdolsun evlerimizde böyle bir haslet yoktur. Böyle bir şirretlik yoktur. Ama biraz önce dediğim gibi o pembe dizilere bakın. Efendim bir araya gelmesi mümkün olmayan insanlar, efendim aile içerisinde bile yanlış tezat ilişkiler, çarpık ilişkiler.
Sonra kırk beş dakikalık dizinin içerisindeki o sahneler, birini biriyle yapıştırma, öbürünü öbürüyle evlendirme, öbürünü öbürüyle yakıştırma, yasak aşklar vesaire, bizim evimizin içerisi zina edilen mekanlar. Hayhat. Ya yok öyle şey olmaz, film onlar. Film mi? Soralım Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün kapı çalıyor Allah Resulü'nün evinde. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ayşe birlikte koşuyorlar kapıya. Önce Hazreti Peygamber açıyor. Bakıyor kapıda kör bir adam. Abdullah, Abdullah İbni Ümmü Mektum. Kapıda erkeği görünce Allah Resulü Hazreti Ayşe'yi sakındırıyor. Elinin tersiyle kapının arkasına itiyor. Erkek görünmesin veya erkeği görmesin. Ya ey Allah'ın Resulü diyor, bir körden mi kıskanıyorsun beni? Onun gözleri görmüyor ki. Evet, o seni görmüyor ama sen onu görüyorsun. Şimdi aynı husus değil mi değerli dostlar? Televizyondakiler bizi görmüyorlar, onlar cansız. Ama biz onların yaptıklarını görmüyor muyuz? İlişkilerine şahit olmuyor muyuz? O olmaması gereken sahneleri zevkle seyretmiyor muyuz? Ve daha sonra namaz kılarken de gözümüzün önüne geçiyor şekilde. Evet, dikkat edeceğiz değerli dostlar. Yani orada elin adamı, elin karısı, elin kızı para kazanacağım diye sahnelediği, senaryo gereği oynadığı o filmi biz zevkle izlerken evimizi rahmetten, bereketten, faziletten mahrum etmeyeceğiz. Anne ve babasına isyan eden ve itaat etmeyen, itaat etmeyen evler ne yapmayacak? Bu geceden faydalanamayacak. Melekler oralara uğramayacaklar. Yani şöyle düşünün, yol boyunca yürüyorsunuz, bir sürü evin önünden geçiyorsunuz. Yani sizin çıkasınız gelir mi? Her gün size sövülen, her gün aleyhinizde konuşulan, her gün sizin hakkınızda dedikodu yapılan bir eve sizin çıkasınız gelir mi? Giresiniz gelir mi? Oraya girip de bir bardak çay içesiniz gelir mi? Gelmez. Onun için Allah Celle Celaluhu da her gün kendisine isyan edilen, ibadet edilmeyen, taat edilmeyen, dua edilmeyen, namaz kılınmayan, her gün oradan isyan sesi yükselen evine de melekleri sokmak istemiyor değerli dostlar. O zaman ne yapacağız bu gece? Bu tür hasletleri olanlar, yanlış içerisinde olanlar, çocuğu yanlış içerisinde olanlar, kocası yanlış içerisinde olanlar ne yapacak? Ellerinden tutacak, kulaklarından tutacak. Gerekirse yalvaracak, gerekirse azarlayacak, gerekirse rest çekecek.
Bu gece evinin rahmetten mahrum kalmaması için gerekirse eve gelen sarhoş kocasından odasını ayıracak. Buna hakkı vardır kadının dinen. Vardır. Gerekirse o eve kapıya sarhoş gelen çocuğunu bu gece dışarıda bırakacak. Bir daha aynı hatayı yapmasınlar. İçerisinde toparlamaya çalışacak. Yine modelimiz, efendim bizim örneğimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Takvim yapraklarının arkasında görürsünüz. Yüz rekatlık namazdan filan bahsederler. Bunun sünnette yeri olmadığını söyleyeyim bir kere. Bunlar e, daha sonra İslam alimlerinin bu geceyi ihya edebilme adına tavsiye ettikleri namazlardır. Peygamber Efendimizin hayatına gidelim. Bir gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eşinden izin aldı. Dedi ki ya Ayşe, müsaade eder misin? İbadet etmek istiyorum. Hayırdır dedi. Ey Allah'ın Resulü, bu gece ne gecesi ki? Hasballahu Celle. Dedi ya Ayşe, bu gece Şaban ayının on beşinci gecesidir. Müsaaden olursa Rabbimle baş başa kalmak istiyorum. Tabii ki dedim diyor Hazreti Ayşe. Sonra diyor namaza durdu. Ayakta diyor fazla kalmadı. Kısa, Fatiha okudu, kısa bir sure okudu. Sonra rükû yaptı, secdeye gitti. O öyle bir secdeydi ki bir daha kalkmayacak sandım. Gecenin yarısına kadar devam etti. Kıraatı ve ayakta kıyamı kısa ama secdesi uzun, gece yarısına kadar süren bir namaz. Sonra kalktı, sonra kalktı, yine kısa bir sure okudu, rükû yaptı, secde yaptı. Öyle bir secde oldu ki güneş doğuncaya kadar devam etti. Hasbunallah. İki rekat namazı ama secdesi, bir rekatın secdesi gece yarısına kadar, ikinci rekatın secdesi gecenin sonuna kadar devam etti. Hatta diyor bir ara ruhunun kabzolunduğundan, yani ölümünden şüphe ettim, yanına kadar yaklaştım. Gözyaşları içerisinde Rabbine iltica etmiş ve dua ediyordu. Diyordu ki ya Rabbi, gazabından, azabından merhametine sığınırım. Gazabından şefkatine sığınırım. Senin şanın yücedir. Ben seni layık olduğun veçile övemedim, övmedim, övemedim, beceremedim. Ama sen her şeyi, her türlü övgüye layıksın. Bu bapta, yani Cenab-ı Allah'ı öven, ona, ona övgüler düzen, onun mukabilinde de kendinden af ve mağfiretini isteyen bir dua ediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu gecenin sonuna kadar devam ediyor.
Bu gece o zaman Peygamber Efendimiz'e örnek alacak olursak yapacağımız şey secdesi uzun namazlar kılmak. Yani dua edin diyoruz, tevbe edin diyoruz ya, bunu secdede yapın. Yani yere kapandığınız vakitte yapın. Uzun secde yapın, orada dua edin. Türkçe dua edin, korkmayın. Çünkü namazların secdesinde, nafile namazların secdesinde dilinin döndüğünce kendi dilinde dua etmek caizdir nafile namazlarda. Bir diğeri değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Şaban ayının on beşinci gecesi geldiğinde gecesini ibadetle geçirin, gündüzünde de oruç tutun. Bugün oruç tutanlar bu sünneti yerine getirdiler. Ama bugün oruç tutmamışlarsa yarın tutulacak oruç bugünü telafi eder. Peygamber Efendimizin hadisi şerifiyle bunda büyük bir fazilet vardır. İmkanı olanlar, ağır işte çalışmayanlar, efendim gücü yetenler yarını oruçlu geçirmeye gayret etsin. Biz akşamdır burada bir Yasin-i Şerif okuduk. Hikmet ehlinden Sami Efendi, hikmet ehlindendir, Allah dostlarından, bu gecede üç Yasin-i Şerif okumayı tavsiye eder. Biri cennetlik kullardan olabilmek için, efendim biri cehennem azabından korunabilmek için, bir diğeri de bütün dünya dertlerinden kurtulabilmek için üç Yasin-i Şerif'i ne yapıyor, bize tavsiye ediyor. Çoğumuz zaten Kur'an okumayı biliyoruz. Bildiğimiz kadarıyla ne yapalım? Bir tane burada okuduk, iki tane de evimizde okuyalım. Yatsıyı birlikte kıldık, sabahında da birlikte olalım inşallah. Sabah namazı bu gecelerin tacıdır. Yatsıyla sabah namazı bu gecelerin tacıdır. Sözü gelmişken onu da hatırlatıp son olarak değerli kardeşlerim, bu camide yaptığımız Kur'an merasimlerinde aynı şekilde anonslar yapıyoruz. Ama maalesef Kur'an merasimlerine gereken ilgi